Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Aydın'ın Söke ilçesi olan terk edilmiş bir daireye gideceğiz. Orada dairede Kanlı Gelin diye bir olay var. Yani tam olarak bilmiyorum. Herkes orada video çekmiş. Biz de sizlerle beraber oraya gidip orayı keşfedeceğiz. Yani şimdi akşam gitmek pek fazla iyi olmadığından yanımda çok değerli bir abim var. Onunla beraber oraya gidip hep beraber keşfedeceğiz videoyu. Birazdan videoya geçeceğiz. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi yola çıkacağız beş dakikaya kadar. Yani şöyle şimdi, ben zaten oraya gitmeyi düşünüyordum. Ama mesela şimdi orası kapalı bir yer olduğu için yok tinerci, yok o, yok bu, yok şu. Bir sürü akşam gittiğimiz zaman sıkıntı olabilir. O yüzden dolayı hani sabah gidelim. Evin içine girelim mesela. Oraya bakalım, dışarıdan keşfedelim diye düşündüm. Şimdi birazdan geçeceğiz oraya. Tekrardan orada kamerayı açarım. Hep beraber şahit oluruz. Ne varmış ne yokmuş görürüz. Dayı güzel ha, değil mi?
Burada şimdi video çekeceğim.
Ne demek istiyorsun o konu hakkında? Orada konu hakkında.
Bu konu hakkında bu konu hakkında hiçbir şey diyemiyorum.
Oradaki oradaki.
O konu hakkında hiçbir şey diyemiyorum işte korkudan çok kötü durumdayım.
Ya sen sabah gideceksin oraya.
Olsun. Orası her türlü korkutucu.
Bence de yani, ama içine gireceğiz, haberin olsun ha.
Evet.
Sana <laughs> söylüyorum ben başta bunu. Yanımda büyük üstad var çünkü, o yüzden. Sen olmasan ben içeri girmezdim.
Yanımızda sopa, yanımızda sopa falan alalım.
Alacağız tabii canım. Şu anda sanayideyiz. Söke sanayisinde. Birazdan geçeceğiz oraya bakalım. Evet arkadaşlar, geldiğimiz konumdayız şu anda. Söylediğimiz konum gibi motorlarla geldik. Bak tam yer şurası. Şurada görüyorsunuz bak, terk edilmiş bir yer var. Oraya ikimiz beraber inşallah gireceğiz bugün. Bakalım hani neler var neler yok. Gerçekten hani dedikleri gibi harabe mi? Onu göreceğiz. Motorları kilitledik. Motoru kilitledin değil mi abi sen? Tamam, hadi gidelim o zaman. Dediğim gibi şimdi burada yol yok ama nereden gideceğiz acaba? E nereden gideceğiz?
Geri gideceğiz.
Yer burası.
Evet arkadaşlar, ön tarafından giriş olmadığı için biz de arkadan dolaştık. Şimdi oradan zaten giriş yeri varmış. Buradan gireceğiz şimdi. Vallahi çok merak ettim ben abi, sen? Vallahi. Normalde akşam gelinmez buraya. Şimdi hani uğursuz mursuz olur. Bir sürü insan olur. Sıkıntı olur yani bence. Bakalım. Merakla herkes bekliyor burayı. Gittikçe yaklaşıyoruz vallahi. Buralar bile çok kötü olmuş ya. Harabe olmuş her yer, baksana. Burada bir şey demesen mi abi çıkıyoruz diye? Ha? Biz video çekiyoruz yani. Sıkıntı olmaz da. Motorlara falan bir şey olmaz herhalde. Ya baksana pist ki burası aynı anasını yukarıya.
Ne olmuş derim?
Ya manyağın teki havaalanında ağzıyla uçak çekmiş, paramparça olmuş herif ya.
Ne?
Ağzıyla uçak çekmiş herif.
Yok amma.
Nereden çıkacağız buraya? Baya eski ha buralar değil mi? Baksana abi. Sen ne demek istiyorsun bu konu hakkında? Bence de. Baksana şu bile korkuttu beni. Ağaca baksana, ağaç orada nasıl kalmış. Oğlum bunun giriş yeri nerede lan? Gideyim buradan. Aha giriş yeri burası abi. Bismillah. Baya dökülmüş ha. Harabe olmuş harbiden baya.
Tam da denilen yere geldik. İstediğiniz konum burası. Bir bakalım içinde ne var ne yok. Ben böyle pek fazla bir şey olacağını zannetmiyorum ama içi bayağı bir kötü, harabe olmuş. Buranın normalde özetini ben pek fazla bilmiyorum da. Yani kanlı gelin diyorlar önceden. Bilmem kaç yılında işte. Bayağı yanmış burası. Hani her seferinde yani burada hep böyle yangın çıkıyormuş. Daha doğrusu ben görüyorsunuz zaten. Kapılar falan, pencereler, bütün her yer yanmış. Gördüğünüz gibi. Komple yanmış burası vallahi. Baksana buraları çeksene bir abi. Yok böyle bir şey ya. Bak versene bir telefonu. Yani bir şey söyleyeyim sana abi. Buradakilerin dedikleri gibi de şöyle oluyormuş mesela. Nasıl diyeyim sana? Hani ee, hep böyle yangın çıkıyormuş burada. Baba bu ne böyle mezar gibi. Baksana dökülüyor harbiden. Gireyim buraya. Ha? Baksana bayağı kazmışlar bak buralarda her yeri. Bitti zaten bu kadar. İşte buralarda neler olduysa hiçbir fikrim yok bu konu hakkında. Yani ağaç bile yanmış gibi sanki. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Dediğiniz gibi geldik baktık. Öyle normal bir şey. Yani bilmiyorum ben tam olarak ne olmuş ne bitmiş bu evde. Ama böyle yerlerin gelmenizi istiyorsanız her zaman geliriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.